Nerede kalmıştık?
Ömer test sonuçlarını hızlandırdığı için o gün öğleden sonra ameliyata aldık ikisini. Doktor Üstünel canlı donör nakli yaptı. Ömer'in karaciğerinin sağ lobunu, hepatik ven ve arterini rezeke edip Derya'ya nakletti. Operasyon başarılı geçti. Derya ve Ömer taburcu oldular. Bundan sonra rutin kontrollerine devam edeceklerdi.
Geldiklerinde muayenelerini sen mi yaptın?
Ben o aşamadan sonra Derya'dan olabildiğince uzak durmaya çalıştım ama Hekimoğlu buna izin vermedi. Her aşamada beni zorla dahil ediyordu. Kontrol muayenelerini ben yapmasam daha iyi.
Kim için ve niçin?
Benim için yani hasta için de bir hata yaptım ve sonrasında pek hoş şeyler yaşanmadı hocam. Bununla yüzleşmek gerek var mı sizce?
Ah! Var. Şimdi ben yılanı duvara toslattım diye en iyisi bu oyunu bir daha oynamayayım mı demeliyim? Yoksa daha seri olmalıyım, sağdan değil de soldan yutmalıyım mı demeliyim? Duvara toslattım diye bu oyun yokmuş gibi davranamam. Ha günün birinde yok ya ben sıkıldım artık bu oyunu oynamak istemiyorum deme hakkım var diyebilirim. Sen de gelip mesela hocam ben artık doktorluk yapmak istemiyorum çok sıkıldım diyebilirsin. Başım üstüne der misin?
Tabii ki hayır hocam.
O zaman kontrol muayeneleri sende. Kapito. Hadi.
Ya Mehmet Ali senden bir şey isteyeceğim.
Nöbete kalmamı istiyorsan plan yaptım.
Yok, o değil. Benim yerime kontrol muayenesine girer misin diyecektim.
Niye acilden mi çağırdılar?
Hayır, Derya'nın kontrol muayenesi. Yani artık onunla ben ilgilenmesem daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani böyle daha iyi hissedeceksen tabii ki.
Sağ ol.
Yalnız önce bir yere uğramamız lazım. Gel. Şimdi bu hassas bir muayene olduğu için Emre neden gelmedi diye sorabilirler.
Ama karşılarında iki doktor görmeleri onlara güven verir.
Ben gelirim.
Ben hiç gözükmesem daha iyi.
Çocuklar, bu Zeynep ablanız ne yapıyor kendini bu kadar sevdirmek için?
Vallahi bütün Candan Erçetin şarkılarını ezbere biliyorum. Sen biliyor musun?
Belki biliyorumdur ama söylemiyorumdur. Neyse o zaman ben de en iyi bildiğim işi yapayım. Annenizi ve dayınızı tedavi edeyim, tamam mı?
Tamam.
Buyurun.
Siz oturun, geliyoruz, tamam mı? Hadi gelin. Biz de oturalım.
Hocam ne bu telaş böyle? Aa, Mehmet Ali hocam. Emre hocamın hastasını elinden almıyorsunuz herhalde, öyle değil mi? Buyurun hocam.
Merhaba.
Ateş Hoca Emre'yi aşırı zorladı bence. Yani insan bazen her şeyden uzak kalmak isteyebilir. Ne var bunda? Niye ona yardım etmemize izin vermedi ki?
Çünkü kendine göre bir nedeni vardı. Emre bu konuda çok gergin ve benden kendisi yardımcı olmamı istedi. Neden beni durdurdunuz?
O dediğin şey cesaretlendirmekle olur. Yardım isteyenin yerini almakla değil. Kapito, sen bir düşün bunu.
Ateş seni hatalarınla yüzleştirmeye çalışıyordu yani. Peki seni bu vakaya zorla sokmasında bildiği bir şey mi vardı?
Her zaman vardır.
Hekimoğlu ve kendine has biricik yöntemleri. Hastalar için büyük bir nimet. Ama etrafındakiler için nefes almayı bile zorlaştırır bazen.
Derya ve Ömer. Ondan sonra kontrol muayenelerini hep sen mi yaptın?
Evet. Buyurun.
İkinizi de çok iyi buldum. Kontrolleri aksatmayalım lütfen, olur mu?
Tamam hocam, aksatmayız, merak etmeyin. Zaten ben unutsam bu bıdıklar unutmazlar. Buzdolabının üstüne takvim yapmışlar, biliyor musunuz?
Gözünüz aydın prensesler. Annenizle dayınızın da durumu gayet iyi.
Teşekkürler Emre abi.
Asıl ben size teşekkür ederim. Çok güzel bakmışsınız annenize.
Emre Hocam, kızların hediyesi. Bayağı bir hayranlar size.
Çok güzel çizmişsiniz ya. Ben bu kadar yakışıklı mıyım acaba?
Arkasında da benim yaptığım resim var.
Evet, bu da çok güzel olmuş. Niye kendiniz de çizmediniz benim yanıma?
Ama biz o zaman burada değildik ki, evdeydik. Sen annemi iyileştirirken biz evde bekledik. Sen annemi bize gönderdin. Artık hep yanımızda. Oy. Oy.
Yani kontrol muayeneleri iyi gidiyordu.
Evet. Ama 2 aya kadar. Derya Temmuz'da muayene olmaya geldi.
24 Temmuz. Tam tarihi ver de kurul senin her şeyi günü gününe takip ettiğini düşünsün.
Peki muayeneyi yine sen mi yaptın?
Bakın, dürüst olmak gerekirse ben sadece...
Dürüst olmak gerekirse mi? Yani sen şu ana kadar bize yalan mı söylüyordun?
Selin Hanım, bir anlaşma yapalım mı? Ben dürüst olmak gerekirse demeyeyim. Siz de arada kaçıp kaçıp Hekimoğlu'nu görmeye gitmeyin ki sonra hırsınızı benden çıkarmayın. Olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.